Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 10 sene sonra gene tekrar karşınızdayım. Bugün piyasadaki en kaliteli demeyeyim de birinci kalite çakma AirPods inceleyeceğiz i12 modelini. Şöyle gösteremiyorum, adres var. Sansürlü. Ben bunu daha önceden açtım. Ürün doğru gelmiş mi gelmemiş mi diye. Açarım şöyle. Ve ürünümüz. Ürün gerçekten ilk bakışta nasıl söylesem baloncuklu poşette geliyor. Böyle bir açalım. Ha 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 ha. Burada kutuyu sonra inceleyebiliriz. Açalım. Neşterimle. Kutuyu da kesmek istemem. Kutuyu kesmişim. Neyse, önemli değil. Açılıyor zaten. O kadar da. Oha, kutuyu kesmişim. Tabii o kadar sert bastırırsam. Ah, çıksana. Evet. Kutudan çıktı. i12. Kutudan çıktı. TWS i12 piyasadaki birinci kalite çakma AirPods'umuz çıktı arkadaşlar. Yani açıklamada böyle yazıyordu birinci kalite diye. Şimdi kutuyu incelersek ürünün fotoğraflarını, modelini, burada Bluetooth 5.0'dan çalıştı. Burada gene işte bir şey markasında yazıyor. Diğer yanına baktığım zaman işte üretici firma falan filan falan yazıyor. Hiç gerek yok. Öbür tarafına döndürdüğüm zaman işte Siri'yi açabiliyormuş. Fakir diyelim. İşte aç, güç açma, bilmem ne güç, otomatik güç açma falan işte. Özellikleri burası boş. Burası aynı özellikler. Kutunun arkası da böyle. Ürünün fotoğrafı AirPods'a benziyor mu? Bilmiyorum. Diğer renklerde vardı. Ben diğer renkleri almadım açıkçası. Ama güzeldi. İşte gene bu versiyon 5.0 falan diyor işte. 5 watt 2.4 amper gücüne falan. Kullanım süresi de 2-3 saat arası değişiyor işte. Burada da işte Çin'de üretildi. Yani maalesef ki Çin'de üretiliyor. Türkiye'de üretirse adamlar daha güzel yapar. Benim düşüncem. Neyse açalım şurada. Allah, kutuyu kesiyordum gene. Neyse, neşterim şu kenarda dursun.
Şöyle de açalım. Çıkmıyor. Neden? Çakma olduğu için. Ama çıkmıyor. Tabii çakma Apple kutusu zannettim birdenbire. Bu tarz videoların devamı için beğenip abone olmayı unutmayınız. Ve derken karşıma direkt birinci piyasadaki birinci kalite çakma AirPods çıktı. Şimdi açıkçası böyle baktığım zaman güzel duruyor. Şunları jelatinini çıkarmak isterim. Sesini de duyduracağım. Nerede bunun mikrofonu? Heh, şurada. Ve çıkardım. Ürünü şu yan tarafa alırsak şöyle. Şunu da hatıra olarak şöyle yapıştırırsak mükemmel oldu. Sonra açalım kutuyu. Ne çıktı? Çakma Lightning kablosu çıktı. Yani birebir olsun diye. Çakma. Bunu tabi güvenmeyin. Bu hemen çabuk bozulur. Şöyle. Tabi netliyorsa. Zaten kablonun hissiyatı bile çok kötü yani. Neyse kullanacağız. Kullanacak mıyız? Evet, şimdi kullanacağız ya İshak. Da kullanma kılavuzu. Ay, bir ton boş şeyle. Çince bir de İngilizce. Allah'ım. Bu Çinliler çok boş yapıyor. Bana kutumuz şunları ben şöyle alıyorum. İnşallah sartı vardır yani. Sonra ürünümüze bakacağız. Ürünümüz bu şekilde. Arkası Lightning girişli bir şey var. Ne denirdi? Unuttum. Arkasında düğme. Sonra işte Allah adını unuttum. Adını biliyordum da sanki. İşte açma kapama. Şöyle hop hop hop. Kulaklıklarımız bulunuyor. Daha detaylı göstereceğim. Netlese tabi. Oho, bu netliği ne kadar. Şöyle tutsam netlemiyor. Şöyle düğmesi var yuvarlak. Böyle açıyoruz. Mıknatıs olayı çok güzel. Yani ben böyle yaptığım zaman hayatta düşmez. Nasıl güzel ama şu var ya çok kötü şu.
Neyse açalım. Kapanmasana. Şöyle kulak. Allah'ım yarabbim. Açmaz. Işığı yandı. Ne kadar net kamerada belli oluyor. İlk önce Bluetooth'umuzu açıyoruz her zamanki gibi. Bluetooth'umuzu açıyoruz. Tabii bu şu anda mavi kırmızı ışık yandığı için bunu adı i12 diye gözükmeli. Buradan da Bluetooth'larını eşleştireceğiz. Tabii çıkarsa. Neden çıkmadı lan? Yani i12 diye çıktı. Eşleştireceğiz. Bak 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 bak. Neden lan? Tamam, eşleşti. Bir de burada dokunmatik sensörler var ikisinde de. Ses artırıp artırıyorsunuz ve azaltabiliyorsunuz. Artı videoyu da durdurabiliyorsunuz. Kullandığı telefon müzikler. Bakayım. Bas yok gerçekten. Şöyle. Güzel yani, bas yok. Normal derecede. Ha durdum. Bekle. Ah bak bak bak. Hop. Videoya bakın. Duruyor. Hani çakma değil. Tabii çakma da. Kulaklıkla izleyenler daha iyi anlar. Hani kulağıma taktığım zaman güzel. Yani bunun da fiyatı 51,5 TL. Nedense 1,5. Ben yorumlara güvenerek aldım açıkçası. Ah, açtım. Bir saniye açtım. Tamam, öyle açılıyormuş. Anladım ben. Anladım, anladım. Like like. Biraz gaza geldim de. Hadi ya, açılsana. Hadi. Görmüyor ki telefon. Bir şöyle böyle bir kere iş yaparsak duracak video ve durdu. Yani ilk bakışta güzele benziyor. Güzel. Tabii ben bunu hiç kullanmadığım için de bir şey diyemem açıkçası. Ürün yorumlarına ben güvendim. Yorumu yani 4 Aşağıda linki vardır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar. Hadi düş. Oh!